Düşüncen öyle, benim düşüncem de kırmızı kart.
Peki bir diğer pozisyon, Arda da sarı kart gördü. O da cezalı duruma düştü. Maçta da 81. dakikaydı. 4. hakeme de çarptı diyelim. Ki kararı yorumcularımız versin. Burada rakibini sağından atıp solundan geçiyor Arda. Sol taç çizgisinin civarında.
Burada Arda'ya faul yapılıyor.
Evet.
Adamın topla ilgisi yok.
Sonra Arda çok sinirleniyor.
Arda da taç veriyor hakem.
Dördüncü hakemde bir fiziki bir müdahalesi var ama. Bakın yakın çekimde göreceksiniz sevgili Levent Tüzemen. Arda'ya faul yapılıyor, haklısınız. Çok sinirleniyor, kalkıyor.
Fiziki hareketi var mı? Yok ya, şeye vuruyor.
Evet. Bir kez daha izleyelim, göreceksiniz.
Görelim.
Su şişesi var herhalde orada, ona vuruyor.
Su şişesine vuruyor, evet. Kulübenin önündeki ben hakemle.
Hırsını ondan alıyor.
Dördüncü hakemle bir teması yok mu diyorsunuz?
Şu ilk açıdan verildiği zaman daha net anlaşılıyor.
Bakalım.
Bakalım burada, evet, düşüyor üstüne.
Kare kare izliyoruz sevgili seyirciler.
Üstüne, evet.
Arda'nın bir teması var mı?
Serkan Tokat mı o dördüncü hakem?
Evet.
Evet.
Tamam orada.
Var, bakın hakem çekiliyor kenara.
O bak, görmüyor ki kimseyi. Ne teması var? Bağır.
Yok hayır, ben görüyor veya görmüyor kısmında değilim.
Hakem kenara çekiyor, ona yapmıyor bile yani.
Bir teması var dedim zaten.
Bunu temas o. Ha, tamam yani.
Dördüncü hakeme vurdu, kırdı ifadesi kullanmadım.
Yok ya, burada dördüncü hakeme falan bir şey yaptığı yok.
Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Suya vuruyor. Devam ve arkasından gidiyor yani.
Hırslanıyor, tepki gösteriyor. O kadar futbolcunun hakkı var abi tepki göstermek.
Hı hı. Değil mi?
Yani o kadar hakkı var.
O kadar laktik asit birikmiş, yorgunluk.
Yani
Yani burada Arda'nın art niyetli bir hareketi yok.
Tabii tabii yani. Normalde kadroyu sen yapsaydın 3 Galatasaray kırmızı kart, 2 de şey 5-6 kişiye devam ederdi Galatasaray. Yani.
Yo, Erman Hocam söyledi.
Ya evet evet.
İki kırmızı kartı ben söylemedim.
Evet doğru vallahi hakikaten.
peki
Biz de söyledik canım. İki tane kırmızı kart
Şuraya bak, adama bak yani.
Ya Hocam da söyledi.
doğru.
Adamın üstüne düşüyor. Faul yapıyor.
Evet.
Faul çalmıyor.
bu pozisyonda faul var mı?
Taçı da var hocam arkadan.
Bu pozisyonda faul var mı? Evet, söyleyin, var mı?
Var hocam bende. Ben faul görüyorum hocam.
Evet.
Ama
Bana göre faul.
Temas var.
taçı Antalya'ya verdi hakem.
Bana göre faul.
Antalya'ya verdi taçı. Bak bir de oyuncu ona kızıyor Arda. Taç diyor.
Taç öyle.
Faul vermesi lazım.
Tugay Kaan Numanoğlu, Erman Hocam çok iyi bir hakem.
Numanoğlu.
Çok beğenirsin. Senin gibi oynatıyor, ediyor. Yani o bakma
Ama derbide de çok
Bak nereden geliyor
derbide
eleştirildi.
hocam bak.
eleştirildi ama bana göre şu anda en iyi hakem. Saha içinde net gördüğünü çalıyor.
Onu önce Beşiktaş Başkanı yalan bir haber çıkararak yaktı.
Net.
Sonra da babası yaktı.
Şimdi çok enteresan bir pozisyon var. Bir yandan da ona bakmanızı rica edeceğim.
Ali Koç'un şirketlerinde çalışıyor diye yalan bir haber çıkardı. Beşiktaş Başkanı söyledi bunu. Sonra da babası tam dağlara taşlara yaptı. Ertesi gün.
Babası da Fenerbahçe'de oynadı futbol dediler.
Neymiş?
Oynamamış adım, hiç ilgisi yok ya.
Ya ayıptır ya. Kocaman.
Ve Arda bu hareketten sonra tabii yaptığından sonra cezalı oldu.
Emre Kılınç'ın bir açıklaması var. Birazdan paylaşacağız onu, sosyal medyadan yayınladı. Maçın son bölümünde çok enteresan bir pozisyon var. Kararınızı gerçekten merak ediyorum ki sosyal medyada da çok konuşulacaktır. Erman Toroğlu'nun kararı.
Bizim kararımız konuşulmaz mı yani?
Tabii ki konuşulmaz, olur mu? Siz de ustamızsınız. Aynı mesleği yapıyoruz. Bu aslında o Arda'nın sonrasında sarı kart gördüğü pozisyonun başlangıcı.
Sosyal medyayla ilgilenmiyor Erman abi.
Ceza sahası, korner kullanılıyor, köşe vuruşu. Ceza alanında kaleci Okan Koçuk'un ayağına dikkat çekmek istiyoruz. Daha yavaş okuyarak şimdi gelecek. Okan Koçuk 11 numaralı Orgil'in ayağına basıyor.
Kenara değmiş ya.
Çok enteresan bir pozisyon Erman Hocam.
Buyurun.
Ne dersiniz hocam?
Benden başlıyor.
Yok ben başlayayım canım,
Tamam.
Peki, peki buyurun.
problem değil. Bana kontrolsüz bir hareket yapacak. İsteyerek yaptığı bir şey değil oyun içerisinde.
Ama rakibi yere düşüyor ve top belki topa müdahale edecek.
O da ayağını oraya itiyor, o da oraya. Ya Orgil zaten yere düşmeyen bir oyuncu değil ki yani.
Ama net bir basma var değil mi, görüyorsunuz?
Ya net bir basma yok. Temas var ayağına.
Temas var diyelim peki.
Evet.
Reha Hocam.
Ya top yani bir daha bir köşe vuruşunun atıldığı yere ben bir daha bakabilir miyiz?
Ben bunu görmedim bile.
Ya daha böyle merkez. Evet.
Son anda biz de fark ettik.
Ya bak şimdi top oraya düşerken evet adım alıyor.
Çok enteresan bir pozisyon.
Topa bakıyor. Yani Orgill'e hiç bakmıyor. Bak şu pozisyon önemli. Orgill'e bakıyor.
Tabii Okan Koç hiç bakmıyor rakibine.
Şimdi bir yani top, yan topa da çıkmak istiyor.
Yani
Sol ayağını açıyor. Çünkü paralel gidiyor. Orgill'e hiç bakmıyor. Orgil nerede olduğunu da görmüyor.
kasıt yok yani.
Bana göre kasıt yok.
Kendi arkadaşı da olabilirdi bu yani.
Bence kırmızı kart. Kırmızı kart yok pardon. Penaltı.
Penaltı.
<laughs> Penaltı. Bence penaltı.
Çok kritik bir pozisyon. Erman Toroğlu kurallara göre nasıl değerlendirecek?
Yani burada iyi niyeti var yok o tartışılır, o ayrı konu ama sonuç itibariyle darbe yiyor ayağını.
Rakibinin oynamasına imkan vermiyor çünkü basarak. Belki top Orgill'e gelecekti ve gol atacaktı Orgill.
Kırmızı kart deyince hoca da döndü baktı <laughs> ne diyor diye.
Ya top Orgill'e gelmiyor da yani bir kaleci
Hayır,
Orada bakma.
yan topa çıkmak için
velev ki geldi hocam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
evet. Evet.
Benim
Yani kural gelip gelmediğine bakmaz çünkü.
Ya işin bak işin
İnandırıcı bir hareket bu penaltı diyorsun buna.
abi vuruyor
tuhafı
He?
mu ayağına? Yani
Temas var mı?
Bu penaltı inandırıcı diyorsun buna.
ben penaltı yorumum bu, vuruyor.
Vuruyor mu? Vurmak başka bir şey. Ki ayağının kenarına.
Ben bilerek vuruyor demiyorum Levent abi.
Tamam ya, futbol bir temas oyunu ya.
Adamın pozisyonu abi futbol bir temas oyunu da bir şey söyleyeceğim.
Adam yani topa mı vuramıyor bu yüzden?
Ben Ghezzal'ın pozisyonuna penaltı değil diyorsam Ghezzal'ın pozisyonuna nasıl penaltı değil penaltı diyorsun o zaman bu ülkede?
Vallahi Serdar yani. Nasıl?
Herkes penaltı dedi.
Yazalım pozisyona ben penaltı mı? Hangisiymiş o?
Senin için demiyorum abi, genel konuşuyorum. Bu da o zaman penaltı.
Çok enteresan bir pozisyon sevgili seyirciler.
Benim fikrim bu abi.
Bilemiyorum, sosyal medyada çok gündeme geldi mi, tartışıldı mı?
Tabii canım. Ya benim fikrim diye de her şeyin alttan kalkamayız.
Abi ben daha
Bir de futbolun bir şeyi vardır ya, doğası vardır yani. Bu doğası içerisinde.
önce Marcão'nun pozisyonuna Şey dedim mi? Foul değil, topa dokunuyor. Yorum yaptım. Yani tarafsız bir yorum yaptım.
Hayır, ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Ondan önceki pozisyonda Ömer Bayram'a da foul değil dedim hatta.
Mesela bu kalecinin ayağına da basardı Orgil.
Kartsız foul değil dedim. Yani benim objektifliğimi hiç şey yapma abi.
Ama şu anda Okan Koç
Ha, futbol
Ben
Orgill'in ayağına basıyor.
tamam da basmıyor.
burada penaltı derim.
Kenarına teması var. Kabul etmemiz gerekiyor.
Ama Orgill o müdahaleyle yere düşüyor.
Futbol bir temas.
Topla ilişkisini kaybediyor.
Sen ne dedin? Sen ne dedin? Topa bakıyorsun dedin.
Tabii tabii, yani kasıtlı bir hareket yapmıyor ama Orgill o
Ya ben öyle.
Tabii canım.
temasta yere düşüyor.
Ya bu temas ya Allah.
Belki top Orgill'e gelecekti, kullanacaktı.
Orgil işi süslüyor burada o yüzden ya.
Size inandırıcı gelmedi.
Bana inandırıcı gelmedi, bilmiyorum.
Ya o alana da düşmüyor top yani.
Peki Erman Toroğlu.
Orgil nerede duruyor?
Kalecinin hemen yanında, altı pasın içinde hocam.
Top nereye gidiyor?
Ön direğe.
Top ön direğe gidiyor.
Orgil topun nereye gittiğini, top çıkıp buraya gelirken nereye gittiğini görüyor değil mi?
Görüyor.
O da kalecinin önünü perdeliyor.
Okan da görüyor.
Niye kaleciye doğru gidiyor?
Tabii.
Kaleci de çıkmak istiyor. Uyanık böyle kesiyor kaleciyi. Böyle gözden kesiyor kaleciyi. Kaleci topa çıkacak, ayağa geliyor. Ah diye yatıyor. Yazık çocuk, itfaiye falan lazım buna.
Yani.
Veya Can Kurtaran'dan SD ile alalım o Orgil'i.
Tabii. Bir de hocam
Dikkat edin anam ne güzel. Hani şey işte bir benzetme yapacağım şimdi de hani. Olmayacak. Çok ırkçı yersen.
Okan bir kere Orgill'in ayağını tabii.
Ulan düşerken bile nameli düşüyor böyle bir de. Yapmayın abi, bunları yapmayın. Bunlar ucuz. Bunlar ucuz işler, yapmayın.
Hocam Okan bütün açılardan bir de topa bakıyor. Hiç Orgill'le hiç yok yani.
Tamamen topa bakıyor.
Hiç oynamıyor.
Orgil uyanık top oraya düşerken sağ sağ yapıp kalecinin önünü kesmeye çalışıyor.
Hiç. Tabii. Tabii. Tabii.
Uyanık ayağını böyle koyuyor kalecinin oraya.
Koy.
Şimdi açıklamayı getirelim ekranlara. Emre Kılınç futbol hayatında ilk kez kırmızı kart gördüğünü açıkladı. Üzgün olduğunu belirtti. İşte açıklama ekranda. Bugünkü maçta tamamen istemsiz bir şekilde yaptığım hareketten ve kariyerimde gördüğüm ilk kırmızı karttan dolayı çok üzgünüm. Takım arkadaşlarımı sahada eksik bıraktığım için başta kendilerinden ve teknik ekibimizden, ardından da büyük Galatasaray taraftarından özür dilerim. Cezam bittikten sonra şanlı armamız için elimden gelen her şeyi terimin son damlasına kadar yapmaya devam edeceğim. Emre Kılınç. Açıklama böyle.
Galatasaray takımında oynayan bir oyuncu, büyük takımda oynayan bir oyuncu 40 metrede pozisyonun devamı da yok. 88'de gol pozisyonu ver, indir öperim seni. Kırmızı göre öperim. Ama hiç alakası yok. Arkadan kırmızı görmek için kaşınıyorsun ya.
İstemsiz diyor bir de hocam. İstemsiz bir hareket yaptı.
Ben sana bir kafa atayım, istem yok, istemsiz oldu.
İstemsiz dediği ne biliyor musun? Ya şimdi ofansif oyuncuları hep burada dile getiriyorum Cüneyt. Hamle hamle zamanlamaları yaptıkları savunmada defansa yardım ettiklerinde sıkıntı yaşatıyorlar takımlarına. Çünkü bilmiyorlar.
Adam yanından basıp geçince,
Böyle bir reaksiyon geliştirmemişler yani hayatı boyunca.
adam yanından atıp geçince Şey oldu, bozuldu. Yanından bastı gitti adam.
O herkesi geçer ama Hamilton.
Bastı gitti, açtı. Baktı yakalayamıyor.
Hamilton.
Bam dedi koydu.
Evet.
Hamilton, evet.
Ya
Hamilton'u bir tek Lines yakalar.
Yalnız Sayın Tüzemen, size o pozisyonda kırmızı doğru değil demiştiniz.
Lines de yakalayamaz.
Bir itiraz gelmemiş açıklamada da. Maç içerisinde de itirazın yetersiz olduğunu konuşmuştuk.
Nasıl? İtiraz etti zaten kendisi canım.
Hayır, bu açıklamada yok ama.
Değmedim diye.
Yani kırmızı kartı hak etmedim.
Beni orada ne diyecek bu saatten sonra?
Sonra seyretmiştir
İster.
Hak etmediğim bir kırmızı kart gördüğüm için
onlar.
Bence seyrettiler.
diyebilirdi.
Evet. Tabii.
Seyretmişlerdir.
Bence benim kendi açımdan gördüğüm kadar ben kenarına basıyor.
Yok, sizin görüşünüze saygı duyuyorum ama
Ha, tamam.
Yok
futbolcu da burada bu açıklamanın bir içerisinde
Ben yarınki yazımda da aynısı, yazdığım yazıda da aynısını yazdım.
tabii.
Yanlış anlama.
kart gördüğüm için
Tamam.
Senin söylediğin de doğru.
üzgünüm ama o hak etmediğim için de diyebilirdi.
Açıklamada mesela bu kartı hak etmemiştim. Çok üzgünüm. Bir emare yani arada sıkıştırabilirdi
Evet. Demek ki oyuncu
Şimdi bu
Emre Kılınç.
tabii bir bakıma kabul etmiş oluyor.
hakemin bundan sonraki maçlarına dikkat edin. Senin dediğin olay.
Hı hı.
Hangi takımdan aynı hareketleri atacak, hangilerini atamayacak.
Atamıyor.
Çok net ya.
Bazen sana söyleyeyim mi?
Takip edin görürsünüz.
Bazı açıklamalar politik olur.
Hocam Antalyaspor olsaydı 9 kişiyle
Bu dediğimi unutma.
Kesin atmıştı.
bitirmişti. 9 kişiyle.
Allah yakaladım derdi bir daha, biliyor musun?
Tabii. Tabii.
Bu kırmızı kartı geri çevirme şansı var mı Galatasaray'ın?
Bir de hocam
Yok tabii.
Yok. Onun için politik bu açıklamayı yaparsın. Bu kadar net söylüyorum.
bir de maç İstanbul'da.
Cezayı belki daha az almak.
Ben sana ne diyorsam o.
Maç İstanbul'da. Yani Antalya maç 0-0'da gidiyor.
Hemen verir. Hemen verir.
Hemen atardı.
Hemen verirdi. Antalya hemen giderdi.
Ben sana söyleyeyim. Yani bu stratejidir. Bu çünkü Galatasaray tarafından yani bir konuşulmuştur. Artık geriye dönüş yok. Kırmızı kart görmüyor. Neyi tartışacaksın ki? Verdim vermedim diye. Türkiye neyi tartıştı ki yani?
Ya şimdi hücum oyuncuları Emre gibi kısadan da çabuk. Hep hücum oyuncuları diyorum ama veya ofansif oyuncular böyle hep birebir oynuyor. Ne yapıyor? Rakibi eksiltiyor. Yani hiç dertleri savunma olmamış ki hayatı boyunca. Savunma yapmayla ilgili bir refleksleri yok. Burada bir anlık bir tepki veriyor. Doğru olmayan oradan kırmızı kart görüyor.
Levent Hoca ne dedi maçtan sonra? Arda ne dedi? Onları söyle. Onlar benim görüşüm. Onları söylemeden ben söyledim.
Ama işte izledikten sonra fikirleri değişti herhalde.
Abi ben izlediler onlar. Onların hepsi görüntüde var orada. İzliyorlar. Bu stratejik bir açıklama. Oyuncunun stratejik. Çünkü şu aşamadan Galatasaray'ın bunu geri çevirme şansı yok. Var mı böyle bir şey?
Levent Hoca bu karta yanlış olduğunu söyledi değil mi?
Evet. Arda da aynısını söyledi.
Tabii doğru. Hayır doğru. Peki Marcao'nun atılması gerekir dedi mi?
Arda dedi atılması lazım.
Hayır Arda, hayır Levent abi anladım. Levent Hoca dedi mi?
Onu duymadım hocam, dinlemedim yani.
Hayır, ben de hayır duymadım. Mesela orada tabii ki takımını savunacak. Evet. Gayet de doğal Levent Hoca'nın yaptığı. Diyecek ki Emre Kılınç orada atılacak bir hareket yapmadı. Ama orada şunu da demesi gerekir. Yalnız bu Levent Hoca işi değil. Hangi renkte hangi takım olursa olsun orada diyecek ki evet orada yanlış attı bana göre Emre'yi deyip ama Marco'yu da atması gerekir diye dile getirecekti.
Arda söyledi zaten bunu hocam, takım kaptanı olarak.
Hayır ben Levent Hoca olarak söyledim.
Tamam, o hangi hoca söyler bunu?
Şimdi kaptan ayrı, antrenör ayrı.
Fatih Hoca olsa söyler. Fatih Hoca söyler.
Ben bunu Galatasaray adına söylemiyorum. Hiçbir takım yapmıyor açıklama
Anladım, anladım.
Genel anlamda.
bununla ilgili. Genel söyledim Levent
Peki
Genel anlamda bunu Fatih
abi.
Galatasaray bölümünü,
Terim söyler ama Levent Hoca söylemez.
maçı ve Galatasaray bölümünü tamamlayacağız ama hafta içerisinde tahkim Terim'in Galatasaray Teknik Direktörü Sayın Fatih Terim'in ceza
O zaman bunu